じゃあ。 Thank you for watching. 다음에 또에서또 다른 Burunun en önemli özelliği tabii ki lahmacun içine giren isodunun burada yerli ve milli olması, orijinal olması ve daha sonra domatesinin salçasının, ve aynı zamanda tabii ki çok çok önemli olan etinin, bunlar hepsi buradaki yöresel, bizim kendi hayvanlarımızdan, kendi tarlalarımızdan, kendi bitkilerimizden üretilen ürünlerden oluşması dolayısıyla Urfa lahmacunu bir başkadır. Urfa lahmacunu burada tescillidir. Tescilli bir üründür. Aynı zamanda da bizim meşe ateşindeki odun fırınlarımızda da pişince lezzeti bir başka oluyor. <laughs> Lahmacunumuz şu anda tüm Türkiye'de olduğu gibi tüm dünyada da nam salmaya, isim salmaya devam ediyor. Urfa tabiriyle de belki lahmacun diye hitap edilse Türkiye tarafında biz Urfalılar yerli ağızda buna ...kıymalı diyoruz. Tabii biz burada... ...yöresi adıyla kıymalı de hitap ederiz. E, Antep'le arasındaki fark... ...dediğim gibi e, sarımsak... ...özelliği var. Biz soğan... E, ...kullanırız. Onlar sarımsak kullanır. Ve bizimki ince ve yuvarlak şeklindedir. Antep'inki biraz daha biraz daha oval şeklinde olur. İçerisinde onlar e, biber de koyarlar, domates de koyarlar. Ama bizim özelliğimiz budur. Kendi iso'tumuz, kendi domatesimizle yapılan harmanlanırken harika bir aroma verir ve çok güzel bir tat ve lezzet olur. Yabancı misafirlerimizin Urfa Lahmacun'u tercih etmelerinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de bizim soğanlı olmasından dolayı sarımsak aromayı, sarımsak koyduğumuz zaman aroması ağır olduğu için tercih etmiyorlar. Soğanlıyı tercih ediyorlar ve içerisinde sadece e, organik isotumuz ve renk suyumuz dediğimiz domates salçamız var. Bunlarla harmanlandığı için organik bir şekilde çok leziz ve lezzetli bir yemek meydana geliyor.